He, bu gece içiyorum. Kör kütük sarhoş oluncaya kadar içiyorum. Bu gece içiyorum, kör kütük sarhoşum. Bu gece içiyorum, kör kütük sarhoşum. İçme be dostum, içme be arkadaşım. Bu gece içiyoruz, kör kütük sarhoşuz. Bu gece içiyoruz, kör kütük sarhoşuz. İçme be dostum, içme be yoldaşım. Ben de böyle alkol ağzıma değdi mi her türlü şarkı var. Ama bu şarkılar gündemde olmayan şarkılar, uydurma hepsi. Gelen ilham, ağızdan çıkan söz. Bu gece içiyorum, kör kütük sarhoşum. İçme be dostum, içme be arkadaşım. Bu gece içiyorum. Artık ahım bile yok içimde sana. Mahkum ettin beni acı dolu akşamlara. Söz verdim kendi kendime. Ben bu savaşı kazanacağım. Sesin kuruyan bir hazan gülüsün kulaklarımda. Sevmek misin, ölmek mi? Öyle derin yaraladın ki beni. Bu senin yüreğinin hediyesi. Şerefine Almancı.